Merhaba, bugün 1 Şubat 2026 Pazar. Herkese iyi günler dileriz. Sizler için bugün Washington Post'ta çıkan önemli haberleri paylaşacağız. Gelin ilk olarak Washington DC'deki duruma bakalım. Şehri vuran o rekor kar fırtınası geçmiş olabilir ama etkileri hala devam ediyor.
Hatta artçı şokları diyebiliriz.
Kesinlikle. Haberlere göre insanlar o kadar bıkmış ki artık belediyeyi falan beklemiyorlar, kendi çözümlerini üretmeye başlamışlar.
Nasıl yani?
Sokakları kaplayan ve kar beton dedikleri o sertleşmiş buzlu tabaka var ya, onu temizlemek için komşular aralarında para toplayıp özel kar küreme araçları kiralıyorlarmış.
Evet, biliyorum.
Hatta Chevy Chase'den Cindy Sherman diye bir kadın bu işin kredisini belediyenin almasına izin vermeyeceğim demiş. Bu basit bir şikayetin ötesinde sanki, değil mi?
Kesinlikle. Bu kamu hizmetlerine olan inancın nasıl sarsıldığının çok somut bir göstergesi. Yetkililer diyor ki bu son 30 yılın en şiddetli fırtınasıydı.
Bir mazeret yani.
Tabii ama vatandaş için bu pek bir şey ifade etmiyor. Belediye Başkanı Muriel Bowser, önceliklerimiz doğru dese de sokakta kalan insanlar için bunun bir anlamı yok. Üstelik raporda çok tehlikeli olaylardan bahsediliyor.
Evet, okudum.
Mesela tekerlekli sandalyesi dev bir buz kütlesine saplanan bir MS hastası. Yani bu bir rahatsızlık değil, bu düpedüz bir güvenlik sorunu.
Tabii ki.
Belediyenin Kar Ekibi Kahramanları diye bir gönüllülük programı varmış ama binlerce yardım talebi var. Gönüllüler bile okyanusta bir damla diyor.
Peki bu durumdan faydalananlar olmuyor mu?
Olmaz mı? Tabii bu kriz birileri için fırsata da dönüşmüş. Leonel Marokin adında bir müteahhit ev başına 300 dolar alarak buz temizliği yapmaya başlamış. Sistem çöktüğünde özel sektör boşluğu dolduruyor işte.
Vatandaşların kendi inisiyatiflerini aldığı bu durum, Minneapolis'te çok daha yüksek bir tansiyonla yaşanıyor anladığım kadarıyla. Orada konu kar değil, Federal Göçmenlik Bürosu yani ICE.
Evet, maalesef.
Renee Good ve Alex Preti'nin ICE ajanları tarafından öldürülmesinin ardından şehirde büyük bir öfke var. Ve bu öfke organize bir harekete dönüşmüş durumda.
Nasıl bir hareket?
Son haftalarda 34 binden fazla Minnesotalı ICE gözlemcisi olmak için eğitim almış. Yani bu insanlar özel mesajlaşma uygulamaları üzerinden organize olup şehirdeki o maskeli ve ağır silahlı federal ajanları takip ediyorlar, faaliyetlerini kaydediyorlar.
Bu çok dikkat çekici bir sivil direniş örneği. ICE, yani Göçmenlik ve Gümrük Muhafaza, son yıllarda zaten oldukça tartışmalı bir kurumdu.
Evet.
Şimdi halk bu kurumun ajanlarını adeta bir karşı gözetime tabi tutuyor.
Elbette yönetimin tepkisi sert. ABD Başkanı Donald Trump onlara paralı provokatörler diyor, Adalet Bakanlığı da 16 kişi hakkında dava açmış.
Ama aktivistler geri adım atmıyor sanırım.
Hayır. Bunun uzun vadeli bir direniş için kritik olduğunu söylüyorlar. Topladıkları video kanıtlarıyla hem kamuoyu oluşturmayı hem de olası davalar için delil biriktirmeyi amaçlıyorlar. Federal otorite ile yerel halk arasındaki gerilimin ne kadar tırmandığını gösteren çarpıcı bir tablo bu.
Ve bu gerilim sadece sokaklarda değil, mahkeme salonlarına da taşınmış. Minneapolis'le ilgili birbirine tamamen zıt iki yargı kararı var.
Evet, biri olumlu biri olumsuz gibi.
Aynen. Birincisinde federal yargıç Kate Menendez, eyalet yetkililerinin Trump yönetiminin Metro Surge operasyonu adını verdiği o yoğun göçmenlik denetimlerini durdurma talebini reddetti. Yani operasyonlara devam izni çıktı.
Gerekçesi neymiş?
Gerekçe olarak da eyaletin bu operasyonların yasa dışı olduğunu kesin olarak kanıtlayamadığını söylemiş.
Anlıyorum. Yani o kararda yargıç, ırksal profilleme ve aşırı güç kullanımı gibi iddialara dair kanıtlar olduğunu kabul ediyor.
Evet, ediyor.
Ama bu konuda karar verme yetkisi bende değil diyor. Bu eyalet ve şehir yönetimi için büyük bir hayal kırıklığı oldu tabii.
Tabii ki. Ama hemen ardından Teksas'taki bir başka federal yargıçtan Fred Beery'den tam tersi yönde inanılmaz sert bir karar geldi.
Evet, o çok konuşuldu.
Geçen hafta babasıyla birlikte gözaltına alınan 5 yaşındaki Liam Conejo Ramos'un derhal serbest bırakılmasına hükmetti. Kararın dili hani hukuki bir metinden çok bir manifesto gibiydi.
Gerçekten öyle.
Kararında çocuğun örümcek adam sırt çantasıyla çekilmiş fotoğrafına yer vermiş ve yürütmenin idari tutuklama emirlerinin anayasal dayanaktan yoksun olduğunu söylemiş.
Hatta İncil'den ve bağımsızlık bildirgesinden alıntılar yapmıştı.
Evet, yönetimi günlük sınır dışı etme kotalarını doldurmak için çocukları travmatize etme pahasına akılsızca ve beceriksizce bir politika yürütmekle suçlamış. Bu yargının yürütmeye artık yeter deme şekli gibiydi adeta.
Aynen öyle. Bu iki karar yargı sisteminin kendisinin nasıl bir savaş alanına dönüştüğünü gösteriyor aslında. Bir yanda federal otoritenin operasyonlarına yeşil ışık yakan daha usule odaklı bir yaklaşım,
Diğer yanda da
diğer yanda ise anayasal ve ahlaki değerler üzerinden yönetime çok sert bir mesaj veren bir yargıç. Minneapolis'teki bu gerilimin farklı yansımaları bunlar. Ve bu gerilim o kadar büyüdü ki sonunda tüm federal hükümeti kilitledi.
Evet, bu konuyu doğrudan siyasete bağlıyor. ABD Başkanı Donald Trump'ın ikinci dönemindeki ikinci hükümet kapanması da cumartesi sabah başladı.
Sebebi de bu Minneapolis meselesi.
Tam olarak bu, evet. Minneapolis'teki göçmenlik uygulamaları üzerine yaşanan anlaşmazlıkların bütçe görüşmelerini tıkaması, Ancak haberlere göre bu kapanma çok uzun sürmeyebilir.
Öyle mi?
Evet, Senato'da partiler üstü bir anlaşmaya varılmış ve Temsilciler Meclisi'nin de paketi onaylaması bekleniyor. Yine de bu süreçte askeri personel gibi kritik görevliler maaş alamadan çalışmaya devam edecek.
Bu siyaset arenasındaki kilitlenme, Temsilciler Meclisi'ndeki o bıçak sırtı dengeleri daha da önemli hale getiriyor tabii.
Kesinlikle.
Teksas'tan gelen bir özel seçim sonucu bu açıdan çok kritik. Demokrat aday Christian Menefee bir kongre koltuğunu kazanarak Temsilciler Meclisi'ndeki Cumhuriyetçi çoğunluğunu bir sandalye daha eritti.
Durum ne oldu şimdi?
Şimdi durum 218'e 214. Bu, Meclis Başkanı Mike Johnson'ın her oylamada kendi partisinden fire vermeme baskısını inanılmaz artırıyor. Ama daha da şaşırtıcı olan yine Texas Tarrant County'den gelen bir başka sonuç.
Neymiş o?
Demokrat Taylor Rehmet, eyalet senatosunda bir sandalye kazanmış. Ve bu bölge 2024'te Trump'ın 17 puan farkla kazandığı bir yerde.
Oo, bu çok önemli bir sinyal.
Kesinlikle. Bu tür sonuçlar siyasi haritanın ne kadar dinamik olduğunun ve hiçbir yerin garanti olmadığının bir işareti.
Bu dinamizm Demokrat Parti'nin kendi içine de yansımış gibi görünüyor. Parti 2028 başkanlık ön seçim takvimini kökten değiştirme kararı almış.
Evet, bu da büyük bir haber.
Geleneksel olarak ilk söz hakkına sahip olan Iowa ve New Hampshire'ın o ayrıcalık konumunu bitirmeyi hedefliyorlar. 2024'teki ağır yenilginin ardından aday belirleme sürecini masaya yatırmışlar anlaşılan.
Yeni listede hangi eyaletler var?
Yeni listede Delaware, Georgia, Michigan, Nevada gibi daha çeşitli eyaletler var. Buradaki strateji ne tam olarak?
Strateji şu, partinin adayının Amerika'nın gerçek demografik yapısını yansıtması. Iowa ve New Hampshire nüfus olarak çok beyaz ve kırsal eyaletler.
Doğru.
Parti diyor ki bizim başkan adayımız başından itibaren Georgia'daki siyah seçmenle, Nevada'daki Hispanik seçmenle, Michigan'daki işçi sınıfıyla bağ kurabilmeli.
Anladım.
Çünkü seçimi kazandıran koalisyon bu. Yani partinin tabanını ve ülkenin geleceğini daha iyi temsil eden eyaletlere öncelik vererek genel seçimde daha güçlü olacak bir aday çıkarma peşindeler. Bu parti içindeki güç dengelerini de uzun vadede değiştirebilecek çok önemli bir hamle.
Yürütme ve yargı arasındaki gerilime dönersek, Adalet Bakanlığı'nın Washington D.C. Başyargıcı James Boasberg'e karşı açtığı bir davada sonuçlanmış.
Evet, o da ilginç bir gelişme.
Bakanlık, yargıcı Trump yönetimine karşı önyargılı davranmakla suçlayarak şikayette bulunmuştu ama bu şikayet kanıt yetersizliğinden reddedildi. Bu da yönetimin yargıya baskı kurma çabalarının bir parçası olarak görülüyordu sanırım.
Kesinlikle. Bu son yıllarda sıkça gördüğümüz bir taktiğin parçasıydı. Hoşunuza gitmeyen kararlar veren yargıçları itibarsızlaştırmaya çalışmak. Ama Temyiz Mahkemesi çok net bir tavır almış.
Ne yapmış?
Adalet Bakanlığı'na iddialarınızı kanıtlayın demiş, bakanlık tek bir kanıt sunamamış.
Kararda da bir yargıcın yürütmenin mahkeme kararlarına uyması gerektiğine dair endişelerini dile getirmesinin görevi kötüye kullanılma sayılmayacağı belirtilmiş. Bu, yargının bağımsızlığı adına önemli bir karar.
Ülke içindeki bu gerilimlerden biraz uzaklaşıp uluslararası haberlere bakalım. Gazze'den yine maalesef çok üzücü haberler geliyor.
Evet, yine kanlı bir gece yaşanmış.
İsrail'in Cuma gecesi düzenlediği hava saldırılarında en az 32 kişi hayatını kaybetmiş. Gazze Sağlık Bakanlığı ölenlerin çoğunun kadın ve çocuk olduğunu söylüyor. İsrail ise Hamas hedeflerini vurduğunu iddia ediyor.
Ekim ayında ABD Başkanı Trump'ın aracılığında bir ateşkes sağlanmıştı oysa.
Evet, bu olay o ateşkesin de ne kadar kırılgan olduğunu bir kez daha gösteriyor.
Çok kırılgan, bu saldırılar ateşkes sonrası en kanlı gecelerden biri olarak kayda geçti. Mısır gibi arabulucu ülkeler bunu ateşkesin tekrarlanan ihlali olarak kınıyor.
İsrail'in açıklaması ne yönde?
İsrail ise Hamas'ı Refah'taki bir tünelden militan göndererek provokasyon yapmakla suçluyor. Her zamanki gibi iki taraf da suçu diğerine atıyor ve olan yine siviller oluyor. Rakamlar korkunç. Ateşkesin başladığı 11 Ekim'den bu yana 509 Gazze'li hayatını kaybetmiş.
İnanılmaz. Bu ateşkesin sadece adının olduğunu gösteriyor.
Aynen öyle. Kendisinin pek de uygulanmadığı bir durum var ortada.
Bir başka sarsıcı haber de İngiltere'den Jeffrey Epstein'le ilgili yeni belgeler yayınlanmış.
Ve bu belgeler yine Prens Andrew'u işaret ediyor. Yani ünvanları alınan Andrew Mountbatten Windsor.
Evet, onu yine gündemin merkezine oturtmuş. Belgelerde ne gibi yeni bilgiler var?
Belgeler Prens Andrew hakkında doğrudan bir suçlama içermiyor ama aradaki ilişkinin rahatsız edici boyutunu gözler önüne seriyor. Örneğin Andrew'a ait olduğu düşünülen bir kişinin yerde bir kadının üzerinde diz çökerken çekilmiş fotoğrafları var.
Aman tanrım.
Daha da çarpıcısı, Dük etiketli bir e-posta hesabından Epstein'a ev hapsi biter bitmez Buckingham Sarayı'nda bol bol mahremiyetin olacağı bir akşam yemeği teklif edilmiş.
Sarayda mı?
Evet, başka bir yazışmada da Epstein, Andrew'a tanıştırmak istediği güzel bir Rus kadından bahsediyor. Bunlar hukuki olarak bir suç teşkil etmese de,
İtibarı için korkunç.
tabii bir kraliyet mensubunun bu tür ilişkiler içinde olması ve sarayı bu işlere alet etmesi itibarını tamamen yerle bir ediyor.
Sarayın duvarları arkasındaki bu kirlilikten daha somut bir çevre felaketine geçelim. Yine Washington DC'deyiz.
Bu sefer konu ne?
Ana bir kanalizasyon hattı çökmüş ve 200 milyon galondan fazla, yani yaklaşık 750 milyon litre arıtılmamış atık su doğrudan Potomac Nehri'ne akmış.
Bu akıl almaz bir miktar. Devasa bir ekolojik felaket.
Kesinlikle.
Olay 19 Ocak'ta olmuş ve ilk başta günde 40 milyon galon lağım suyu nehre karışıyormuş.
İyi haber şu ki bölgenin içme suyu sisteminin ayrı olması ve bir tehlike yaratmaması.
Peki ya nehrin kendisi?
İşte kötü haber de o. Uzmanlar bu atık suyun içindeki toksik kimyasallar, bakteri ve virüslerin yaban hayatı üzerinde yıkıcı etkileri olacağından endişeli. Toplu balık ölümleri, zararlı yosun patlamaları bekleniyor.
Bu sadece parayla ölçülebilecek bir hasar değil.
Kesinlikle değil. Onarım ve temizlik maliyetinin 5-10 milyon dolar olacağı tahmin ediliyor ama ekolojik maliyet çok daha yüksek olacak.
Şiddetli bir kış fırtınası bölgeyi vurmuş ve bunun bir bomba siklonuna dönüşmesi bekleniyormuş.
Evet, bu terimi daha önce de duymuştuk.
Tam olarak ne anlama geliyor bu?
Bomba siklonu, atmosfer basıncının 24 saat içinde çok ani ve çok sert bir şekilde düşmesiyle oluşan dev fırtınalara verilen bir isim. Basınçtaki bu patlama gibi düşüş, fırtınaya muazzam bir enerji yüklediği için bomba benzetmesi yapılıyor.
Yani kasırga gücünde bir kış fırtınası gibi.
Aynen öyle. Bu fırtınanın özellikle Karolinalarda kar, sel ve tehlikeli soğuklara yol açması bekleniyor. Daha bir hafta önce aynı bölgede 72 kişi buz fırtınası yüzünden ölmüşken şimdi bu yeni fırtına geliyor.
Çok kötü.
Hatta Florida'nın kuzeyine kadar kar yağmış ve sıcaklık düşünce yetkililer iguana yağmuru uyarısı yapmış.
İguana yağmuru mu? Bu da ne demek?
Kulağa komik gelse de gerçek. İguanalar soğukkanlı hayvanlar ve hava aniden 4 derecenin altına düşünce vücutları kilitlenip uyuşuyor.
Cidden mi?
Evet, ağaçlarda uyuyan iguanalar da donup yere düşüyorlar. Bu, havanın o bölge için ne kadar anormal derecede soğuk olduğunun en ilginç göstergelerinden biri.
Gerçekten de öyle. Ekonomi dünyasındansa daha farklı bir fırtına haberi var. Bir zamanların en parlak ve güvenli sektörü olarak görülen teknoloji dünyasında büyük bir işten çıkarma dalgası yaşanıyor.
Evet, Amazon, Meta, Microsoft gibi devler on binlerce kişiyi işten çıkarıyor.
İşin garip tarafı bu durum ABD ekonomisinin genel olarak büyüdüğü bir dönemde oluyor. Bu bir çelişki değil mi?
Büyük bir çelişki ve teknoloji çalışanları için endişe verici yeni bir gerçeklik. Bunun temel nedeni yapay zeka devrimi.
Nasıl yani?
Şöyle ki, 90'lardaki dotcom balonu yeni endüstriler, yeni şirketler ve kitlesel yeni iş alanları yaratmıştı. Şimdiki yapay zeka patlaması ise daha çok verimlilik odaklı. Yani daha az insanla daha çok iş yapmayı hedefliyor.
Anlıyorum.
Şirketler, yapay zeka odaklı daha yalın organizasyonlar kuruyoruz diyerek aslında binlerce kişiyi kapının önüne koyuyor. Bu da bize gösteriyor ki ekonomik büyüme artık otomatik olarak daha fazla istihdam ve iş güvenliği anlamına gelmiyor.
En azından teknoloji sektöründe durum bu.
Bu gelecek odaklı planlama meselesi Washington Post'taki görüş yazılarında da ele alınan bir konu. Bir yazıda ABD'nin Arktik'teki güvenlik stratejisini yeniden düşünmesi gerektiği savunuluyor.
Evet, o yazı Grönland'a odaklanmak yerine Alaska'ya öncelik verilmesini öneriyor.
Neden?
Çünkü yazıya göre asıl ve acil tehdit orada. Buzullar eridikçe Arktik yeni bir deniz ticaret yolu haline geliyor ve bu rotanın kilit noktası Alaska'nın hemen yanındaki Bering Boğazı. Burası Rusya ve Çin'in etki alanına çok yakın ve savunmasız.
Yani Grönland uzun vadeli bir konu, Bering Boğazı bugünün meselesi mi diyorlar?
Aynen öyle. Yazı ABD'nin Alaska'da donanma varlığını arttırması, yeni limanlar ve füze savunma sistemleri kurması gerektiğini belirtiyor. Yani daha pragmatik ve acil tehditlere yönelik bir strateji değişikliği çağrısı var.
Yani bir görüş yazısı geleceğe yönelik pragmatik bir politika önerirken, gazetenin yayın kurulunun kaleme aldığı bir başka yazı yönetimi tam tersini yapmakla, yani geçmişe takılıp kalmakla eleştiriyor. Konu kömür santralleri.
Aynen öyle. Yayın kurulu ABD Başkanı Donald Trump yönetiminin ekonomik ömrünü tamamlamış verimsiz kömür santrallerini acil durum emirleriyle zorla açık tutmasını çok sert eleştiriyor.
Yönetimin savunması nedir?
Savunmaları, enerji kesintilerini önlemek için bu santrallere ihtiyacımız var. Ancak yazıya göre asıl tehdit, kömürün doğalgaz gibi kaynaklara göre çok daha pahalı ve verimsiz olması.
Yani bu politika piyasa gerçeklerini yok sayıyor.
Tamamen yok sayıyor ve Amerikalıların elektrik faturalarını milyarlarca dolar arttırıyor. Yazı bunu enerji politikasının ideoloji tarafından yönlendirilmesi olarak tanımlıyor ve kaybeden bir teknolojiyi yapay olarak yaşatmanın geleceğin temiz enerji altyapısına yatırım yapmayı engellediğini vurguluyor.
Aslında bu iki yazı aynı soruyu soruyor gibi.
Evet, politikalarımızı geleceğin gerçeklerine göre mi yoksa geçmişin ideolojilerine göre mi şekillendireceğiz? Soru bu.
Herkese iyi günler dileriz. Yarın yine görüşelim. Biz burada sizi bekliyoruz.